Herkese merhaba. Finlandiya taksi düzenlemesini baştan sona elden geçiriyor. Neler değişecek? Taksimetre zorunlu mu oluyor? Renkli plakalar ne anlama geliyor? Kalıcı oturumu zorlaştıran yeni yasa meclisten geçti. Neler değişti ve ne zaman yürürlüğe girecek? Detaylar videoda. Ulaştırma ve İletişim Bakanlığı taksi düzenlemesini değiştiren kapsamlı bir yasa taslağı hazırladı. Yasa teklifi iki bin altı yılı Mart ayında parlamentoya sunulacak. Resmi bilgilere göre paketin temel maddeleri şöyle. Taksimetre tüm taksilerde tekrar zorunlu hale gelecek. Amaç her yolcunun verisinin sisteme kaydedilmesi ve bu verilerin denetim için kullanılabilmesi. Böylece hem fiyatlandırma daha şeffaf olacak hem de vergi ve kayıt dışı ekonomiyle mücadele güçlenecek. Taksiler için özel renkli bir plaka sistemi getiriliyor. Bu sayede hem vatandaş hem denetim birimleri taksiyi trafikte çok daha kolay ayırt edebilecek. Taksiyi işleten yani taksi işletme lisansı sahibi aracı ya kendi üzerine alacak ya da kontrol ettiği şekilde kayıt ettirecek. Araç resmi kayıtta doğrudan o lisansa bağlanacak. Yani arabayı kiraya veriyorum, gerisine karışmam dönemi sona eriyor. Hükümet taksi lisansı sahiplerinin bilgilerini araç plaka numaralarına göre kamuya açık hale getirmek istiyor. Böylece sıradan bir yolcu taksiye binmeden önce veya binerken plakayı girerek bu aracın geçerli bir taksi lisansına bağlı olup olmadığını elektronik ortamda kontrol edebilecek. Bu durum turistler, yaşlılar veya dil bilmeyenlerin kendilerini güvende hissetmeleri için düşünülmüş. Taksi işletme lisansı ve taksi şoförlüğü için gerekli sürücü izni alma koşulları zorlaşıyor. Yani taksi şoförleri için en az yirmi bir saatlik bir eğitim zorunlu olacak. Bu eğitim hem mesleki bilgi hem güvenlik hem de müşteri odaklı hizmeti kapsayacak. Hali hazırda sektörde çalışan sürücüler için sürücü iznini yani ajolupayı yenilerken yedi saatlik zorunlu bir tamamlayıcı eğitim şartı getiriliyor. Ancak bu her zaman yapılmayacak, geçici bir güncelleme paketi gibi düşünülüyor. Finlandiya'da kalıcı oturma izni almak isteyenler için önemli bir gelişme yaşandı. Meclis yeni yasayı yüz on dörde karşı elli altı oyla kabul etti. Yeni düzenleme resmi olarak sekiz Ocak iki bin yirmi altı tarihinde yürürlüğe girecek. Bu tarihten sonra başvurular yeni kriterlere göre değerlendirilecek. Başlıca değişiklikler şöyle: önceki dört yıllık ikamet şartı çoğu durumda altı yıla çıkartılıyor. Başvuru yapacak kişilerden artık Fince veya İsveççe dil bilgisi becerisi istenecek.
Ayrıca en az iki yıllık çalışma geçmişi şartı getiriliyor. Bazı durumlar için, bazı kişiler için dört yıl sınırı korunuyor. Fakat bu kişilerde aranan şartlar yıllık en az kırk bin euro gelir veya Finlandiya'da tanınmış bir yüksek lisans doktora diploması artı iki yıl çalışma. Yüksek düzeyde Fince, İsveççe veya üç yıl çalışmada yeterli olacak. Ayrıca ceza almış kişilerin hapis süreleri ikamet süresine sayılmayacak. Hatta süre tamamen yeniden başlatılabilir. Finlandiya ve kuzey ülkelerinden güncel doğru haberler için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeniz, bildirimleri açmanız ve yorumlarla destek olmanız çok önemli. Tekrar görüşmek üzere.